Cengiz Han, askeri stratejileriyle tarihe damgasını vurmuş bir liderdir. Moğol İmparatorluğunu kurarken, düşmanlarını yenmek için yenilikçi taktikler geliştirmiştir. Cengiz Han, ordusunu atlı okçulardan oluşturmuş ve bu, onlara büyük bir hareket kabiliyeti sağlamıştır. Hızlı manevra kabiliyeti, düşmanlarını şaşırtarak zafer kazanmasında önemli bir rol oynamıştır. Düşmanlarını yanıltmak için sahte kamp kurma taktiği kullanmış, bu sayede düşmanlarının moralini bozmayı başarmıştır. Cengiz Han, psikolojik savaş yöntemlerine de başvurmuştur. Düşmanlarının zayıf noktalarını tespit ederek, saldırılarını bu noktalara yoğunlaştırmıştır. Ayrıca, düşmanlarını korkutmak için büyük bir ordu imajı yaratmış ve bu sayede birçok savaşı kan dökmeden kazanmıştır. Cengiz Han, fethettiği bölgelerde yerel halklarla iyi ilişkiler kurmayı da başarmıştır. Yerel yöneticilere, kendi yönetimlerini sürdürme izni vermiş ve bu sayede isyanları önlemiştir. Bu strateji, imparatorluğunun uzun ömürlü olmasına katkı sağlamıştır. Cengiz Han, savaş alanında esnek bir liderlik sergilemiş, duruma göre taktiklerini değiştirebilmiştir. Düşmanlarının taktiklerini analiz ederek, kendi stratejilerini geliştirmiştir. Bu adaptasyon yeteneği, onu askeri tarih boyunca benzersiz kılan unsurlardan biridir. Sonuç olarak, Cengiz Han'ın askeri stratejileri, sadece savaş taktikleriyle değil, aynı zamanda psikolojik savaş ve diplomasi ile de şekillenmiştir. Onun yöntemleri, günümüzde bile askeri liderler tarafından incelenmektedir.